Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı, nurlu, bereketli hafta başlarınız olsun. Hayırlı, nurlu, bereketli, huzurlu akşamlarınız olsun. Tekrardan Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen canlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte. Allah'ım her daim sizlerle olsun. Güzel yüreklilerim benim. Rabbim gönlünüzü hoş eylesin. Her ne muradınız, dileğiniz varsa tez vakitte kabul eylesin. Huzura, selamete çıkarsın. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımı var, yıldızname bakımım var, su destekli yıldızname bakımı var. Ayrıyeten haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Yıldızlarınızın yükselmesi için, çakralarınızın açılması için, olumsuz negatif enerjilerden nazar, büyü, sihir arınmanız, temizlenmeniz için kurşun döktürmek istiyorsanız pazartesi, çarşamba, cuma günleri kurşun günlerim. Bana buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Ya Allah, Bismillah dedim ve de niyetimi tutayım. Sizler de bu esnada niyetinizi tutun. Bana o güzel enerjilerinizi gönderin, gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Bütünün en yüksek hayrı olsun diyerek ya Allah, Bismillah, Hasbunallahu ve nimel vekil, Hasbunallahu ve nimel vekil, Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. Niyetleriniz niyetim olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin. Dediğim gibi sizlere uyanı kabul edin. Uymayanı da evrene salıverin. Bakalım bugünkü niyetlere. Bugün suyun enerjisi biraz sıkıcı geldi bana. Çünkü suya baktıkça su biraz enerjisi sıkışık gibi. Ondan olumlu olumsuz gördüklerimiz dile getireceğim sizlere inşallah. Bütünün en yüksek hayırlı olsun. Allah'ım hayırlara yorsun inşallah. Odaklandığımda, baktığımda evet sizler de şu an niyetler ediyorsunuz. Değişik değişik niyetleriniz var. Değişik değişik hacetleriniz var. Ama gel gelelim gene hep umutsuz ve mutsuzsunuz. Elemlerden kederler, gene ayrıyeten sıkıntılar. Bu sıkıntılardan, elemlerden, kederlerden dolayı mı bunlar yaşıyorsunuz. Evet, ben ne derim ki hiçbir zaman kalıcı değildir bu elemler, kederler, sıkıntılar. Tabii misafir ederseniz kalıcıdır. Salıverirseniz kalıcı değildir. İyi ağırlamazsanız. Burada sizlerin şu anki niyetlerinizin önünde baktığımda dediğim gibi dalgalı, bir açılıyor, bir karalıyor. Aynı gökyüzü gibi. Parçalı bulutlu değil, sıkıcı. Çok güzel bir değişim, dönüşümler baş gösteriyor. Hanenin içerisinde bir ferahlama söz konusu. Bu sizinle alakalı olabilir, eşinizle de alakalı olabilir, evladınızla da olabilir. Kendinize uyanı, kendi adınıza baz alarak dinleyin. Bilmiyorum kimlerin adına genel olduğu için kariyerinizle, işinizle veya da tekrardan yuva kurmak adına yine bir evlilikle alakalı olarak niyetler çıkıyor. Ciddi bir değişim başlayacak. Tekrardan yuva kurmak adına evlilikle alakalı olarak da niyetler karşıma çıkıyor. Burada size çok değer ve de önem veren, sizin hep iyi olmanızı ve de mutlu olmanızı, bunun için de çok çabalar sarf eden kumral tenlerde bir kişi yansıyor. Ezan dokunuyor Allah Celle Şanlı. Her zaman iyi niyetiyle sanki arkanızda bir dağ gibi duran, maneviyatı çok yüksek biri bu. Kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Öyle de güzel bir enerji aldım. Bu kimse her neyinizse bu kadar sıkıntılı günlerde her şeye rağmen ayakta kalabiliyorsunuz. Ayakta kalmışsınız. Evet. Karanlık dediğim gibi aynı suyun enerjisi. Parçalı bulutlu değil. Bir anda karanlık. Hafif açılıyor, yine bir karanlık. Dalgalı. Burada bir başka bir enerji aldım genel olduğu için. Kimin enerjisi de bu? Üstünüzde aşırı göz, aşırı nazara alameti var. Bundan dolayı da hiçbir zaman belini doğrultamamışsınız. Bu kadar yük, dert, sıkıntı, keder, umutsuz ve de umutsuzluklar yaşanmış. Öyle bir dönemden geçiyorsunuz. Rahata ererken tekrardan bir değişim, dönüşüm dönemi başlıyor. Ama dediğim gibi rahata ererken, rahat bir nefes almaya başlarken enerjiniz gene burada fazlasıyla gergin ve de stresli.
Bir zamandan geçiyorsunuz, geçmişsiniz. Bunun etkisi sizin üzerinizde olan bu etkiler çok uzun vadelere dayanıyor. Uzun vadeden bu yana sürekli bu enerji içerisindesiniz, sıkıntılarla mücadele ediyorsunuz. Bu enerjiden bunalmış ve de boğulmuşsunuz. Siz de bu alamet, yani yaşadıklarınızdan bir alamet kalıcı bazı hasarlara da sebep olmuş olabilir. Depresyon gibi, panik atak, ruhsal konularla alakalı olarak parasal iş konularınızda hasarlara da sebep olunmuş bu enerjiler etkisinden dolayı, bu enerjilerin etkisinden dolayı. Burada iki çift sırt sırta dönmüş. Eşiniz mi olabilir bilmiyorum ama iki çiftin burada sırt sırta dönüşü. Bu nazar alametinden, bu olumsuzluklardan iki çiftin ayrılığına da sebep olunmuş. Bu etkiden de ayrıyeten ayrılmış gibisiniz. Şu an ayrı kalınmış gibi. Aslında çifter çifter şanslarınız varmış. Bir dönem şanslı ve de bereketli, uğurlu, nasipli, kısmetliymişsiniz. Şu an ise tıkanmışlıklar ve de engeller yansıyor. Kaderinizde genel olarak niyet olduğundan dolayı kadersel olarak, yani kader çarkınızla alakalı olarak olumsuzluklar yüklü bir vaziyette, enerji, birikim öyle de karşıma çıkıyor ve de yansıyor. Bu da bir başka bir enerji gene kadersel olarak kimin ve de kimlerin enerjisiyle geçmişinizle alakalı olarak geçmişinizde o dönemlerde, geçmişin o dönemlerde siz bir tehlike mi atlattınız veya da bir konuyla alakalı olarak bir korku veya da bir olayla mı karşı karşıya geldiniz? Kayıplar da olabilir. Maddi manevi olarak 17, 18, 20, 21 yaşlarında. Dediğim gibi geçmişin o dönemleri, yani 17, 18, 20, 21 yaşlarında size veya da hanenize, annenize yapılan da olabilir. Ondan dolayı veya da o yaşlarda bir negatiflik mi söz konusu, öyle de bir söz konusu olabilir. Çünkü eskiye dayanan hanenizin yakınına bırakılan ve de yapılan bir negatif enerji ayrıyeten yansıyor. Aşırı derecede. Çok biraz bocalıyorum ama işin içinden çıkarım, sıyrılırım. Ağır bir negatif enerji yansıyor. Bu da sadece size değil. Sadece sizi etki altına değil, haneyi de etki altına almış.
Ağzım bir anda sanki çamur gibi oldu. Size bakıyorum, aşırı yorgunsunuz ve de stresli, bir de hep gelecekle alakalı olarak gelecek kaygısı içerisindesiniz. Duygu ve düşüncelerinizde hep bu dönemlerde, o dönemlerden bu dönemlere, bu sorunlardan, bu sıkıntılar çözülecek mi, rahata erecek miyim, erebilecek miyim? Hep endişe. Ferahat, selamete çıkacak mıyım? Size bazı bir şeyler şu an imkansız gibi gelebilir. Çünkü zorlu süreçten geçiyorsunuz, geçmişsiniz. 17'li, 18'li, 20, 21'li yaşlardan bu yaşınıza kadar. Uzun zamandır evet burada beklentilere, ayrıyeten beklentileriniz var. Bu beklentileriniz aileyle alakalı olarak gene bu nedir diye sorarsanız kuşaktan kuşağa gelen mal, mülk olayınız veya soy isminizle alakalı değişik değişik farklı farklı, bu belki arınmakta, temizlenmekte olabilir. Dediğim gibi kuşaktan kuşağa gelen yani miras olayınız da olabilir. Siz kendinize adınıza göre tayin edin artık. Çünkü aşırı düşünüyorsunuz, kaygı ve de çok evham yapıyorsunuz. Zihniniz ve de bedeniniz temizlenmesine de izin vermiyorsunuz. Siz burada iyi olursanız herkes iyi olur. Eşiniz, evladınız, kendinize izin verin ve de alan açın ki başkaları da sizin iyi olmanızdan dolayı memnun olsun. Dediğim gibi mantıkla duygu arasında gene burada ikiye ayrılmış olarak mantıkla duygu arasında kalınmış, mantıkla duygu arasında vermeniz gereken bazı kararlarınız var ama o kararları da veremiyorsunuz. İklemdesiniz. Duygu ve düşünceleriniz sanki burada Arap saçına dönmüş gibi yukarı koyuyor olmuyor, aşağıya koyuyor olmuyor. Bu hanenin içerisinde krizler, olumsuzluklar yaşanıyor. Bu hanede dalgalanmalar aşırı. Stres, sürekli çatışma, bu da hayatınızı etki altına alıyor ve de herkesi etkiliyor. Büyük bir dalgalanmalar yaşanıyor, yaşıyorsunuz. Hane içerisinde kiminle yaşıyorsanız bu da artık aşırı strese girmişsiniz. Ayrıyeten ailenizden veya ve de sevdiklerinizden uzakta mı yaşıyorsunuz? Uzakta yaşadığınız için de bir gerginlikler var ve de hasret, özlem dolusunuz. Çünkü uzakta ve de Zor koşullarda sevdiklerinizden uzakta yaşadığınız da görünüyor. Artık sizler için bu dönem bir geçiş dönemi olacak. İnşallah her şeyi bir gözden geçirip çok güzel kararlar alacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Çünkü artık zihniniz güncellenecek. Hep de böyle gidecek değil ya. Artık bundan sonra da güzel şeyler olsun, öyle değil mi? İnşallah sabretmelisiniz ki zor zamanlar güzel kapılar açar. Elbet Yaradan sahip çıkar yarattığına. Hayat bazen pamuk ipliğine bağlıdır. Sabret ve de dualarınızı eksik etmeyin. Çok şükür bazı şeylere de, elemlerimize, kederlerimize de şükür etmeliyiz. Neden? Veya da hamdü senalar olsun. Ayağımız tutuyor, elimiz tutuyor. Evet, sıkıntılar dediğim gibi gelip geçici. Tabii siz misafir ederseniz, güzelce ağırlarsanız o sıkıntılar gitmez. Ondan diyorum bazen çok şükür dertlere, elemlere, kederlere, hasretlere, imtihanlar da var burada, bu alemde. Her şeye hasretler çekiyoruz. Hasretimiz, özlemimiz, imtihanlarımız bu alemde ama Rabbimin de dergah kapısı var. Bunu da unutmayalım. Bu alemde ona sığınmak ne güzel elhamdülillah. Rabbim darda olan bütün kullarına tez vakitte yardım etsin. Gönlünüzdeki dualar ömrünüze nasip olsun inşallah tez vakitte canlarım benim. Tekrardan Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım sizlerde var ise yani helali hoş olsun. Bu dünya dediğim gibi gelip geçici.